Yeni bir videoda birlikteyiz. Buyurun izleyelim. Bugün 7 tane sandalyenin şu kenarlarını yapmaya çalışıyorum ama önce ikili ipler vardı. Gördüğünüz gibi ikili desen şeklinde onları çıkardım ama bazı yerlerde ayrılmalar vardı. Onları sıcak silikonla yapıştırmıştım. Ondan dolayı biraz kabalıklar var. Onları bu şekilde almaya çalışıyorum. Kalın yerleri hatta şöyle yapacağım. Bıçakla çok fazla zarar vermeden ince bir tabaka oluşturacağım. Silikonların fazlasını eğri bir şekilde keseceğim. Buraları çok çizmeden. Ondan sonra da ipimizi uygulayacağız. Hafif eğimli tutuyoruz dışa doğru. Silikonları çünkü zamanla tamir etmek için yapıştırmıştık. 7 sandalyeden bu iplikler çıktı. Dremelle şu kenarları hafiften bir düzlemeyi düşünüyorum.
Bunu tahtayla düz kısmı içe, kabartılı kısmı, gösterişli kısmı dışa gelecek şekilde bu tarafından başlayalım Bismillah diyerek. Tahtayla üst taraf arasında eski yerinden başlayarak bir bağlantı yapmaya çalışalım. Bismillah. Kıvrımlı kısmı biraz zor gibi duruyor. Bakalım. En son hali bu şekilde. Kıvrımı da gayet düzgün duruyor bence. Anca bu kadar olur evde. Şurası başlangıç yeri ve aynı zamanda bitim yeri, üstten geliyor. Burada bitirdim. Kıvrımı, köşe kıvrımlarını özellikle şurada yapmak biraz zor oldu ama sonuçta oldu yani. Eskisinin üzerini temizleyip eskisinin üzerine bunları sıcak silikonla yapıştırdım.
Şöyle bir bakalım. Evet, gösterelim. Diğerleri de gayet muntazam duruyor bence. El yatkınlığı varsa yapılabilir evde ama tabii ki el yatkınlığı yoksa yapayım derken daha çok bozulur. Şu ipliği kaç liraya aldım ya? 200 liranın altında aldım da. Fazlası da duruyor tabii. 7 tane bu şekilde sandalye vardı. 7'sine de bu şekilde kenarlarına iplik geçirdim. Tamamladım. Arkasına bir çevirip bakalım. Yine bitim ve başlangıç yeri burası. Evet. Burası çakmakla yanabilir. Ama genel olarak güzel duruyor.